<laughs> Bu araba neden bu kadar gereksiz hızlı?
Eski kasa.
Dur.
Yap onu. <laughs> Oyunu başlat, oyunu oyunu. Şey mit var. Kısa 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 kısa.
Oha.
<laughs> Allah Allah. Lan bıç yedim. Lan arkamdan salak. Abi küfür etme.
Tam o anda yar diyormuş, Efe de Allah dedi.
<laughs> Aynen öyle. Hacı modifiye hallettik, rengini hallettik, kaplama yok.
Ya hadi hadi sür sür.
Hazır mıyız bak.
Hadi hadi klip alacağım, hadi hadi.
Oğlum araba elektrikliymiş lan. Ufak sıkıntı. <laughs> Sesi için bekledik, araba çıka çıka elektrikli çıktı değil mi? Aa. Sesi geliyor mu size? Yok değil mi? Vurdum. Hocam ince ince çıkar. Orospu evladı. <laughs> Şöyle durayım mı? Hocam bodyciyim bak, anlatabiliyor muyum? Aa. Ay be. Vay benim hayallerim. Vay benim.